Merhaba, bugün portrelerde e, sadece matematik dünyasının değil, Türkiye'nin bilim ve düşünce hayatının çok önemli bir figürünü ele alıyoruz. Cahit Arf.
Evet, Cahit Arf.
Adını belki on liralık banknotlardan, belki matematik derslerinden hani hatırlıyorsunuzdur.
Çok olası.
Ama gelin bu ismin ardındaki o çok yönlü kişiliği, başarıları, düşünce yapısını birlikte keşfedelim biraz.
Hı hı.
Amacımız Cahit Arf'ı sadece bir bilim insanı olarak değil de e, bütünlüklü bir portre olarak anlamak.
Kesinlikle, yani sadece formüllerin, teoremlerin ötesine geçip bir insanın bilimle, eğitimle, ülkesiyle, hayatla kurduğu o derin ilişkiye, o katmanlı yapıya yakından bakacağız. Nasıl bir yolculuktu onunki, değil mi?
Evet, her şey bin dokuz yüz onda Selanik'te başlıyor. Çok genç yaşta, ilkokuldayken matematiğe olan yeteneği fark ediliyor.
Hemen, evet.
Bu öyle bir yetenek ki ailesi onu Paris'e gönderiyor. Saint Louis Lisesi gibi önemli bir okula.
Büyük bir adım o yaşta.
Hem de nasıl? Orada üç yıllık lise eğitimini iki yılda bitirip dönüyor, bu da cabası.
İki yılda. Müthiş.
Sonrasında da devlet bursuyla Avrupa'ya gidecek parlak öğrenciler arasına seçiliyor hemen.
Evet, Fransa'da dönemin en iyi okullarından biri École Normale Supérieure. Orada yüksek öğrenimini bin dokuz yüz otuz ikide tamamlıyor.
Prestijli bir okul.
Kesinlikle. Ardından rotasını Almanya'ya çeviriyor, matematiğin kalelerinden biri o zamanlar Göttingen Üniversitesi.
Göttingen.
Doktorasını orada e, efsanevi matematikçi Helmut Hasse'nin danışmanlığında bin dokuz yüz otuz sekizde bitiriyor. Bu, onun çok erken yaşta uluslararası bilim çevrelerinin bir parçası olmasını sağlıyor. Ki bu da kariyeri için müthiş bir başlangıç tabii.
Tabii canım. Türkiye'ye dönüşü de bir o kadar hareketli. Galatasaray Lisesi'nde öğretmenlikle başlıyor işe.
Hı hı.
Sonra İstanbul Üniversitesi'nde profesörlüğe, hatta ordinaryüs profesörlüğe kadar yükseliyor. bin dokuz yüz altmış ikiye kadar orada kalıyor.
Uzun bir süre.
Evet, kısa bir süre Robert Kolej'de ders verdikten sonra e, Türkiye için çok kritik bir kurumun, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu'nun yani TÜBİTAK'ın kuruluşunda yer alıyor.
Kurucu ekipte.
Aynen ve ilk bilim kurulu başkanı oluyor bin dokuz yüz altmış dörtte. Ne kadar önemli bir rol, düşünsenize.
Muazzam bir sorumluluk ve katkı. Ve bu sadece Türkiye ile sınırlı kalmıyor anladığım kadarıyla.
Doğru.
Amerika'da Kaliforniya Üniversitesi, Berkeley gibi hani dünya çapında bir üniversitede misafir öğretim üyeliği de yapıyor.
Evet ama sanki Türkiye'ye dönme isteği hep ağır basmış gibi.
Öyle görünüyor. bin dokuz yüz altmış yedide Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne, ODTÜ'ye katılıyor.
Ve bin dokuz yüz seksende emekli olana kadar da ODTÜ'de çalışmalarına devam ediyor.
Emeklilikten sonra bile durmuyor ama.
Durmuyor, evet. TÜBİTAK Gebze Araştırma Merkezi'nde, sonra Türk Matematik Derneği Başkanlığı'nda görev alıyor bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen dokuz arası. Tam bir adanmışlık hikayesi gerçekten.
Peki onu dünya çapında bir isim yapan o meşhur matematiksel çalışmaları nelerdi? Şu on T L'nin üzerindeki formülün sırrı nedir mesela? Biraz oraya girelim mi?
Girelim tabii, o formül Arf'ın en bilinen katkılarından birine, yani Arf değişmezine, İngilizcesiyle Arf invariant'a bir gönderme aslında.
Arf değişmesi.
Yani birbirinden ayırt etmek için kullanılan çok temel araçlar.
Hmm, yani bir nevi matematiksel nesnelerin parmak izi gibi mi?
Çok güzel benzetme, aynen öyle. Onlara benzersiz bir parmak izi veriyor diyebiliriz. Bir de Helmut Hasse ile birlikte geliştirdiği Hasse-Arf teoremi var ki, bu da sayılar teorisinin derinliklerindeki önemli bir sonuç.
Anlıyorum.
Yani bu çalışmaları matematiğin o soyut dünyasını anlamamızda kilit rol oynuyor.
Anlıyorum. Yani sadece formül bulmak değil de matematiğin temel yapısını anlamaya yönelik derin çalışmalar bunlar.
Kesinlikle.
Bu yaklaşımı e, eğitim anlayışına da yansımış olmalı. Öğrencilerine sık sık matematiği ezberlemeyin, kendiniz yapın ve anlayın dediği söylenir.
Kesinlikle. İşte bu çok önemli. Matematiği bir iş gibi değil, bir yaşam biçimi, hatta bir sanat olarak görüyordu.
O meşhur sözü var, matematikte resim, müzik ve heykel gibi bir sanattır diye.
Aynen o söz. Sabırla adeta keşfederek anlamanın altını çiziyor hep. Hatta işi biraz daha ileri götürüp, matematiğin insana sonsuzlukları hissettirerek bir nevi ölümsüzlük duygusu verdiğini, ölümü unutturduğunu bile söylüyor.
Vay be, derin bir bakış açısı.
Çok derin. Onun için bilim insanının asıl amacı anlamaktı. Hem de nasıl anlamak? Büyük harflerle anlamak. Kendi ifadesi bu.
Büyük harflerle anlamak.
Evet. Bu sadece matematik için değil. Yani hayatta karşılaştığımız her türlü bilgiyi özümsemek için ne kadar değerli bir bakış açısı sunuyor, değil mi?
Gerçekten öyle. Bilgiyi sadece depolamak yerine derinine inmek, anlamak. Bu vizyon ve çalışmaları elbette karşılıksız kalmamış. Ödüller vesaire.
Kalmamış tabii. bin dokuz yüz kırk üçte İnönü Armağanı'nı alıyor, bin dokuz yüz yetmiş dörtte TÜBİTAK Bilim Ödülünü, İTÜ'den, K T Ü'den, ODTÜ'den onur doktoraları var.
Hı hı.
Ama belki de en önemlisi adına düzenlenen uluslararası sempozyumlar ve konferanslar.
Özellikle ODTÜ'de halen devam eden Cahit Arf konferansları.
Evet, onları biliyorum.
O konferanslara katılan isimlere bakınca Jean-Pierre Serre, Robert Langlands, David Mumford gibi kendi alanlarının devleri bunlar, Arf'ın uluslararası bilim camiasındaki saygınlığı ve mirasının ne kadar güçlü olduğu hemen ortaya çıkıyor.
Müthiş bir saygınlık.
Bu etkinlikler onun sadece matematiksel mirasını değil, bilimsel düşünceye yaptığı katkıyı da canlı tutuyor.
Cahit Arf, özetle parlak bir matematikçinin çok ötesinde bir isim. Kendisini bilime ve eğitime adamış, TÜBİTAK gibi temel kurumların harcını karılmasına öncülük etmiş, matematiğe felsefi ve sanatsal bir boyut katmış, ilham veren çok yönlü bir aydın.
Kesinlikle.
bin dokuz yüz doksan yedide İstanbul'da aramızdan ayrıldı ve Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi.
Evet. Onun hayatına ve düşüncelerine şöyle bir baktığımızda, belki de üzerinde durulması gereken şu. Arf'ın vurguladığı gibi, sadece bilmekle yetinmeyip, büyük harflerle anlamayı hedeflemek. Bu acaba bizim kendi öğrenme ve anlama çabalarımızı nasıl dönüştürebilir?
Güzel bir soru.
Herhangi bir konuya yaklaşımımızı nasıl daha derinleştirebilir? Belki dinleyicilerimiz de bunu düşünebilir.
Böylece bir Portreler Yorum Saati'nin daha sonuna geldik. Yeni içeriklerde farklı yorumlarla yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.